Türkiye'nin bir önceki yıla göre dış ticaret açığı azalmış ama hala dış ticaret açığı veriyoruz. Yani şöyle aklınızda kalın. Bir önceki yıl altmış milyar dolar dış ticaret açığı veriyorsak şimdi kırk beş milyar dolar açık vermişiz. Bu açık nasıl kapanacak? üç tane yolu var. bir. Zam. iki. Eldeki kaynakların satılması, kaynak oluşturulması. Tunceli ile Bayburt kıyasıya bir yarış içerisinde. Bazen Tunceli'yi ezberletiyoruz, bazen Bayburt. Bu sene rahatsınız hadi. Her şeyde Tunceli. Dolayısıyla kentsel nüfus oranı da artmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve ben de devam ediyorum.
Gazla, gazla, gazla.
Sevgili dostlarım, sevgili Bordo Berelilerim, TÜİK verileri açıklandı. iki bin yirmi bir TÜİK verileri açıklanır açıklanmaz ben de kendimi stüdyoya attım. Hemen bunları sıcağı sıcağına sizlerle paylaşayım. Efendim nüfus verileri, öncelikle nüfus verilerinden giriş yapacağım. Çünkü ÖSYM nüfustan sormayı çok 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 seviyor. Dolayısıyla nüfusa dair birçok şey bileceksiniz. on sekiz sorunun üçü nüfustan geliyor. iki bin yirmi bir TÜİK nüfus verilerine göre Türkiye'nin nüfusu bir önceki yıla göre artmıştır. Unutmayın. Cumhuriyet döneminden beri, yani nüfus sayımı yapıldığı ilk tarihten beri Türkiye nüfusu sürekli artıyor. Azalan ne? Artış hızı azalıp artabiliyor ama nüfus sürekli artıyor ve geçen yıla göre nüfusumuz yaklaşık bir milyon kişi artmıştır. Peki bu artışta en fazla pay sahibi olan iller hangisi? Ola ki şöyle sorarsa, Türkiye'nin en kalabalık beş şehri arasında aşağıdakilerden hangisi verilemez? Çeldirici bir soru olur. Efendim oraya Bursa yerine Antalya yazabilir, Gaziantep yazabilir, Diyarbakır yazabilir ama Türkiye'nin birçok konuda olduğu gibi, çok pardon hemen buradan slaytı geriye alayım. Türkiye'nin birçok konuda olduğu gibi nüfusta da önde gelen şehri hangisi? İstanbul. on beş milyon sekiz yüz kırk bin nüfusu var. Rakam ezberlemeyin. İstanbul'un resmi rakamları, gayri resmi rakamları, sevgili kameramanım Rıdvan, kaç olmuştur burası? Gayri resmi. yirmi milyon, bir ülke nüfusu kadar insan yaşıyor ufacık bir kara üzerinde. İstanbul yine nüfusta birinci ve mega kent. Nüfusu on milyonu aşanlara biz ne diyorduk? Mega kent diyorduk. İstanbul'un nüfusu artmaya devam ediyor. Çünkü bu ne demek? İstanbul hala bir cazibe merkezi olduğunu, Türkiye'deki gayri safi milli hasılanın yüzde altmışının burada döndüğünü bakın söylemiş olayım. Bir daha söyleyeyim mi? Gayri safi milli hasılanın yüzde altmışı tek bir şehirde dönüyor. Yani Türkiye'de bir yılda kazanılan paraların yüzde altmışı İstanbul. Bu kadar önemli. İkinci sırada Ankara beş milyon nüfusuyla artmaya devam ediyor. İzmir üçüncü sırada, Bursa dördüncü sırada ve Antalya beşinci sırada. beşe Adana'yı koyabilir. ÖSYM şaşırtma bir soru sorabilir ama Antalya'nın daha fazla nüfuslandığını bilelim. Zaten bundan dolayı Adanalılar o türküyü yakmadı mı? Adana'ya gidek mi, şalvarından <laughs> giyek mi diye. Niye? Çünkü nüfus azalmış. Gidek de nüfusu arttıralım. Bu için türkü yakmışlar. Aklınızda böyle kalsın. Antalya'da böyle bir türküye gerek yok. Çünkü ilk beş içerisinde. Devam ediyorum verileri vermeye.
Efendim Türkiye nüfusu seksen dört milyon altı yüz seksen bin iki yüz yetmiş üç kişiye ulaşmıştır. Bunu not edin demiyorum. Not etmeyin. Siz ne görseniz hemen yazmaya teşne bir yapınız var. ÖSYM bunu sormaz ya. Siz TÜİK İstatistik Kurumu'nda çalışan bir insan değilsiniz, değilsiniz ki konuşamadım bak. Neden? Çünkü bazen gerçekten tepki oluyor, tepki gösteriyorum, refleksif davranıyorum. Bazı arkadaşlarımız, meslektaşlarımız her şeyi veriyor. Bu örneği ya her şey önemli değil arkadaşım. Öğrenciyi niye zihnine ağırlık yapacak şeyleri veriyorsun? Rakam ezberleme. Nüfusumuz küsurat olarak yani genel olarak seksen dört milyonu aşmıştır. Bunu bil. ÖSYM bunu sana sormaz ama ÖSYM neyi sorar? Nüfus miktarı ve nüfus yoğunluğu en az olan il Tunceli. Tunceli ile Bayburt kıyasıya bir yarış içerisinde. Bazen Tunceli'yi ezberletiyoruz, bazen Bayburt. Bu sene rahatsınız hadi. Her şeyde Tunceli. Hem nüfus miktarı en az, hem nüfus yoğunluğu en az. Yani kilometre kareye düşen insan sayısı. Bu ne demek? Tunceli biraz daha göç vermiş. Zaten en çok göç veren illerden biri. Nüfus miktarı ve yoğunluğu en fazla olan kent tabii ki yine İstanbul. İstanbul'da kilometre kareye dört bin kişi düşüyor. Tunceli'de yirmi iki yirmi üç kişi düşüyor. Doğu Anadolu bölgesinde otuz beş kişi düşüyor. Dolayısıyla İstanbul yine burada en önde. Nüfus yoğunluğu Türkiye'nin yüz on kişiye ulaşmıştır kilometre kareye. Bakınız Türkiye'de her yıl nüfus yoğunluğu artar. Neden? Yüzölçüm değişmediğine göre e, nüfus yoğunluğumuz artıyor çünkü nüfus miktarımız artıyor. Nüfus yoğunluğu neydi? Aritmetik nüfus yoğunluğu toplam nüfusu yüzölçüme bölüyorsun. Bu anlamda Türkiye'de her yıl istikrarlı bir şekilde nüfus miktarının yanında nüfus yoğunluğunun da arttığını bil. Hangi nüfus yoğunluğu? Aritmetik mi matematiksel mi? Rıdvan sence hangisi? Aritmetik mi matematiksel mi? İkisi de aynı şey arkadaşlar. Rıdvan'ı burada kurban seçtim. Siz de böyle yapıyorsunuz. Aynı şey. O zaman bunları da bileceksiniz. Diğer adının ne olduğunu. ÖSYM bunu sık sık yapar. Peki güncel TÜİK verilerinde cinsiyet nasıldır? Cinsiyetten sonra çıkacağına ihtimal vermiyorum ama erkek oranı bir gıdım da olsa fazla. Ne kadar bir gıdım? yüzde elli nokta bir. Az bir şey kalmış ha. Kadınlar neredeyse yakalayacak. kırk dokuz nokta bir kadın oranı gittikçe artıyor ama hala erkeklerin oranı fazla. Antiparantez. Türkiye'de göç veren yerlerde kadın nüfus fazla. Genelde erkekler göç ediyor. Göç alan yerlerde ise İstanbul gibi, Ankara gibi, Bursa gibi, İzmir gibi burada da erkek nüfus fazla. Bunu da söylemiş olayım. Kentsel kırsal nüfus. Şu oranları hiçbir zaman sormaz. Sakın ha sakın ezberleyip kendinize ağırlık yapmayın. Sadece şunu bil. Kent nüfusu oranı kırsaldan çok daha fazla. yüzde doksan üç ya. Daha hesaba kitaba göre bir tarafı yok yani. Niye insanlar kırsaldan kente doğru geliyor? Bazı kırsallar da kentleşmeye başlıyor. Çünkü nüfus gittikçe artıyor. Kır ve kent ayrımı neydi? Nüfusu on binin üstündeki yerlere kent, on binin altında kalan yerlerde kırsal yerleşme diyorduk. Dolayısıyla kentsel nüfus oranı da artmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve ben de devam ediyorum.
Gazla, gazla, gazla.
Bakın iki bin yedi ile iki bin yirmi biri kıyaslayacağımız şu tablo önemli. Çocuk nüfus oranı yüzde yirmi iki nokta dört, iki bin yedide kaçmış yüzde yirmi altı. Çocuk ne demek? Yani sıfır on dört yaş grubu.
Bu ne demek arkadaşlar? Demek ki çocuk nüfus oranı düşüyor. Artan ne peki? Buna karşı yaşlı oranı bakın dokuz nokta yedi, yedi nokta birden iki bin yedide iki bin yirmi birde kaça çıkmış? dokuz nokta yediye çıkmış. Bu neyi gösteriyor? Evlenmelerin azaldığını, evlenenlerin az çocuk yaptığını, geç çocuk yaptığını, buna karşı nüfusun iyi beslendiğini, hemen ölmediğini, sağlık hizmetlerinin geliştiğini, dolayısıyla ortalama yaşın gittikçe arttığını, dolayısıyla ortanca yaşın da arttığını bileceksiniz. Türkiye'nin en yaşlı ili zaten Sinop. Türkiye'nin batısındaki, kuzeyindeki illerde gene de yaşlı nüfus oranı daha fazla. En genç Şanlıurfa, Diyarbakır, Şırnak, yani Güneydoğu ve Doğu'da genç oranı daha fazla. Çünkü doğum oranı daha fazla bileceksiniz. Türkiye'nin iki bin yedi ile sıcağı sıcağına iki bin yirmi bir piramitlerini karşılaştıralım. Bakın dikkatle bakarsanız piramit tabanının daraldığını, bakın şuraya göre piramit tabanının daraldığını, artık yavaş yavaş Türkiye'nin Avrupa'ya bir tarzda büründüğünü görüyoruz. Piramit tabanı daralmakla beraber piramit tavanının genişlediğini göreceksiniz. Yaşlı nüfusun arttığını göreceksiniz. Bakın burada önemli bir şey söylüyorum. Şimdi iki bin yediden iki bin yirmi bire doğum oranları azalıyor mu? Azalıyor. Bu doğanlar nereye geliyor? Bak şuradaki sıfır dört yaş grubuna geliyor. Şimdi burada doğum oranı daha fazla. Doğanlar da buraya geldiğine göre, piramidin tabanına geldiğine göre piramidin tabanı daha geniş. Ama günümüze geliyoruz. Doğum oranı azalmış. O zaman piramidin tabanı daha az besleniyor ve taban daralmaya devam ediyor. Tamam, bunu da söylemiş olalım. Yıllara göre Türkiye'nin nüfus grafiği bakın zikzaklar çizmiş. Bu ne anlama geliyor? Nüfus artış hızı azalmış, artmış. Bunları daha önce de yorumlamıştım. Fakat istikrarlı bir şekilde artan nedir? Bakın nüfus miktarı artıyor. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında nüfus artış hızımız bir önceki yıla göre artmıştır. Bir önceki yıl iki bin yirmi yüzde binde beş nokta beş. Tarihteki en düşük nüfus artışı. Bakın ikinci Dünya Savaşı'ndan bile daha düşük. Burada yok da. bin dokuz yüz kırk beşte binde ona düşüyordu artış hızımız. Ama iki bin yirmide binde beşe düşmüştür. Çak diye düşmüş yani. Neden düşmüş acaba? Bu yorumlanabilir. Pandeminin ilk günleri insanlar çok mu tedirgin oldu? Ekonomik sıkıntılar mı? Başka başka nedenler mi? Biraz da sosyologların işi. Ama bizi ilgilendiren kısım ne? iki bin yirmi birde nüfus artış hızımız geçen yıla göre iki kattan fazla artmıştır. Ola ki ÖSYM güncel bir soru sorarsa iki bin yirmi birdeki nüfus artış hızı bir önceki yıla göre artmıştır, azalmıştır derse artmıştır. Demek ki artık doğum oranına yansımış. Bu da artış hızına yansımış. Bunu bileceksiniz. Şimdi ticaret verileriyle ilgili de neleri bileceksiniz? TÜİK'in hazırladığı, açıkladığı son veriler. Bunlar zaten bu bu derste nüfus ve ticaret verilerini vereceğim. Henüz daha tarım ve hayvancılık verileri açıklanmadı. Açıklandığı zaman onları da yine stüdyodan sizlere aktaracağım. Ticaret verilerine göre yine zarardayız.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bıktık ya.
Ne demek? Yine dış ticaret açığı veriyoruz. Ancak bir önceki yıla göre dış ticaret açığımız azalmış. Yani yine açık veriyoruz ama bir önceki yıla göre azalmış. Buna biz ne deriz? Eskilerin diliyle ehveni şer deriz. Şer kötü ama ha neyse birazcık kötünün iyisi gibi algılayın. Türkiye'nin bir önceki yıla göre dış ticaret açığı azalmış ama hala dış ticaret açığı veriyoruz. Yani şöyle aklınızda kalın. Bir önceki yıl altmış milyar dolar dış ticaret açığı veriyorsak şimdi kırk beş milyar dolar açık vermişiz. Bu açık nasıl kapanacak? üç tane yolu var. bir. Zam. iki. Eldeki kaynakların satılması, kaynak oluşturulması. üç. Turizme yatırım yapılması, turistlerden gelecek rakamlarla bu açığı kapatmak. Dolayısıyla bu açık Türkiye'nin hayrına değil. Efendim iki yüz yirmi beş milyar dolar olarak gerçekleşmiş ihracatımız, ithalatımız ise iki yüz yetmiş bir milyar dolar. Bu rakamları ezberlemeyin. Ama olayı sadece sınavdan ibaret de görmeyin. Yani bunu bir genel kültürü, Türkiye'de yaşayan, Türkiye'deki olaylara duyarsız kalmayan üniversite mezunu bir birey olarak ya bu rakamlar nedir? En azından bir aşinalık olsun. iki yüz yetmiş bir milyar dolar ithalat yapmışız. İhracatımız da fena değil. Bir önceki yıla göre artış göstermiş. iki yüz yirmi beş milyar dolar ama açık vermişiz. Maalesef uzun yıllardır hiç fazla veremiyoruz. Dış ticaret açığımız kaç olmuş? kırk dokuz milyar dolar civarında. Rakam önemli değil. Fakat en çok hangi ülkeye karşı açık veriyoruz? Biz en çok hangi ülkeye karşı zarar ediyoruz? Çin. Çin dünyanın başına bela gibi. Ticarette de başımıza bela. Çünkü daha ucuz bir şey satamıyoruz. Adamlar her şeyin en ucuzunu üretiyor. Onlara satabildiğimiz baklava. Başka? Mermer. Yani halıyı bile satamıyoruz onlara. Çünkü her şeyin en ucuzunu üretiyorlar. Dolayısıyla Çin'e karşı muazzam bir dış ticaret açığı veriyoruz. Yaklaşık otuz altı milyar dolar ithalat yapıyoruz. Satışımız iki milyar doları bile geçmiyor. Rakamlar önemli değil. Fakat açığı kime verdiğimizi bileceksiniz. Peki ihracatta ilk üç ülke hangisi? En çok mal sattığımız ilk üç ülke. Birinciyi bilseniz bile yeterlidir diye düşünüyorum. Almanya. Yıllardır da Almanya değişmedi. Almanya, yani tarihten gelen bir dostluğumuz var. Orada yaşayan çok fazla Türk de var. Hem en çok satıyoruz onlara hem de en çok almıyoruz ama yine çok alış yapıyoruz, ithalat yapıyoruz. Tarihten gelen bir misyon olsa gerek bu. Almanya'yı nasıl bileceksiniz? Kısaltarak yazıyorum. Dış ticaret hacminin en fazla olduğu ülkedir. Yani ihracat ve ithalatın toplamı en fazla Almanya. İkinci sırada Amerika Birleşik Devletleri'ne çok mal satmışız biz. Ne satmışız onları da göstereceğim. Üçüncü sırada İngiltere, Birleşik Krallık. Şimdi bakınız. Evet, Avrupa'ya bir şekilde tepki gösteriyoruz. Bizim iyiliğimizi istemiyorlar vesaire diyoruz ama yine de en çok malı da onlara satıyoruz. Dolayısıyla bizim ticaretimiz yine Avrupa'yla. O münasebetle Avrupa zaman zaman bizim iç işlerimize karışma hakkını kendinde görüyor. Çünkü bu ticaretten bir güç alıyor. Umarım ki bu ticaret bizim lehimize değişir diyorum. İthalattaki ülkelere geliyorum. İlk sırada Çin var, sonra Rusya var. Rusya'dan ne alıyoruz? Doğalgaz, petrol ama doğalgaz en fazla. Başka da bir şey almıyoruz. Üçüncü sırada Almanya.
Yani hem çok satıyoruz hem çok alıyoruz ama Almanya ithalatta üçüncü sırada. Biri bil yeterli. Yıllardır da bu üçlü değişmiyor bu arada. Bazen Rusya öne çıkıyor, bazen Çin. Almanya hep üçte kalıyor ithalatta. Bu sene Çin üste çıkmıştır. Bunu da notlarınız arasına alınız. Evet, gelelim en çok ithal ettiğimiz ilk beş ürün nedir? iki bin yirmi bir verileri bunlar. Burada bazı sürprizler de var. Mesela en çok ithal ettiğimiz ürün petrol ve türevleri, enerji. Geçen yıl da öyleydi. Bu sene de değişmedi. En çok petrol ve türevlerini alıyoruz. Ama burada beni şaşırtan motorlu taşıtlar altıncılığa düşmüş. Normalde motorlu taşıtlar ilk beş içerisindeydi. Yani Türkiye demek ki bu sene pek araba alamamış. Muhtemelen Ö T V vergilerinden dolayı, ekonomik krizden dolayı motorlu taşıtlar ilk beşte yok. Bak, şaşırtmacı soru gelebilir. Hangisi Türkiye'nin en çok ithal ettiği beş ürün arasında gösterilemez? Yıllardır motorlu taşıtlar vardı ama şimdi bu sene yok arkadaşlar. Makine ve kazanlar, demir çelik, elektrik, elektronik ve plastik ve mamulleri en çok ithal ettiğimiz beş ürün arasında. İthal ettiğimiz ve ihraç ettiğimiz ürünler birbirine çok benziyor. Bu arada altıyı da göster, yediyi de göstereyim. Kimyasal ürünler, alüminyum, hububat, yani tarım ürünleri de almaya başlamışız. Optik, fotoğraf, tıbbi cihaz falan bunlar da satın aldıklarımız arasında. Peki biz ne satıyoruz en çok? Burada da yine bir ilginç durum var. İlk beş içerisinde her zaman tekstil olurdu. Ama iki bin yirmi bir verilerinde tekstil görünmüyor. Çok ters köşe bir soru gelebilir buradan. Motorlu taşıtlar her sene ilk sırada. Geçtiğimiz yıl tekstil ikinci sıradaydı. Yıllardır da ikinci sıradaydı. Bu sene tekstili pek satamamışız. En azından satsak bile ilk beşe girememiş. Yine makine ve kazanlar. Makine kazan derken bu bulgur kazatılan, kaynatılan kazan değil ha. Yemek kazanı değil tabii ki. Sanayide dev kazanlar oluyor. Onun içerisinde üretilen bazı mamuller oluyor. Onları kastediyor. Demir çelik ürünleri hem en çok sattığımız hem en çok aldığımız ürünler. Hocam nasıl oluyor? Madem alıyoruz niye satıyoruz? Farkı şu. Türkiye'deki fabrikalar profil bor-, boru üretebiliyor demir çelik ama yassı demir üretemiyor, böyle düşünün. Mesela bazı demir türleri sadece otomotiv sanayisinde kullanılır. O otomotivde kullanılacak demiri Türkiye'deki fabrikalar yapılışından kaynaklı olarak ilk başta öyle yapılmış yani, üretemiyor. Ama bizde de ürettiğimiz bazı şeyler var. Çok üretiyoruz, satıyoruz. Üretemediklerimizi alıyoruz. Dolayısıyla demir çeliği hem satarız bazı türlerini, bazı türlerini de alırız. Türkiye'de o şekilde bir üretim olmadığı için. Elektronik cihazlar, bu da güzel bir şey. Artık en çok sattığımız ürünlere elektronik cihazlar girmiş. Bu güzel bir şey yani. Yüksek teknoloji diyoruz buna. Ne olabilir? Buzdolabı, çamaşır makinesi, işte bu beyaz eşya grubu. Daha da yüksek teknoloji satsak bu açık çok net kapanır. Ve kıymetli taşlar, metaller satıyoruz. Nedir? Pırlanta yüzük satıyoruz. Biz millet olarak meraklıyız ya öyle takı işlerine. En çok sattığımız beş arasında kıymetli taşlar da metaller de var. Peki biz en çok hangi ulaşım yolunu kullanarak satıyoruz? Hangisi? Deniz yolu. Bunu da unutmayınız arkadaşlar. Evet, TÜİK verileri sıcağı sıcağına böyle yorumladım. Yeni veriler açıklandığında bunları tekrar size aksettireceğim. Ben Mehmet Eğit, yaşadığınız coğrafyalara selamlarımı gönderiyorum.